İyi günler, mutlu bayramlar diliyorum herkese. Güzel bir İstanbul gününden, bir bayram gününden size seslenmek istiyorum. Bu programda yeni çıkan kitabımı tanıtacağım. İsmi Din, Siyaset ve Dante. Şöyle bir kapağı var. 25 metrekare yayın evinden çıktı. Kapakta Floransa resmimiz var. Dante'nin doğup büyüdüğü ve sürgüne gönderilene kadar yaşamış olduğu şehir. İtalyanların büyük şairi 1265 yılında Floransa'da doğmuş. 13. yüzyılda. Orada bir şairliğinin yanı sıra bir devlet görevine geldiği zaman Floransa'yı idare eden heyetin içinde bulunmuş. Floransa o devirde bir cumhuriyet, komün dediğimiz bir şehir devleti. O yüzden krallık yok. Cumhuriyetle idare ediliyor. O göreve seçilmek için bazı meslek kuruluşlarına üye olmak lazım. O meslek kuruluşlarının güç kazandığı, guild deniyor onlara, güç kazandığı bir dönem. Daha evvelki asil ailelerinde kuvvetlerinin azaldığı bir dönem. Çünkü onlar hep bu iç çatışmalarda rol almışlar. Bu onlara grande diyorlar. Yani büyük aileler, nüfuzlu aileler. Onların etkisi biraz azalsın istenmiş. Biraz daha demokratikleşilmiş. Bu meslek kuruluşlarının idarecilerinin öne çıktığı bir dönem olmuş. Burada tabii çok zenginleşmenin de önemi var. Çünkü daha evvel asilzadeler toprak sahibi insanlar ama şimdi artık ticaret gelişiyor, bankacılık gelişiyor. Floransa şimdiki gibi sadece böyle bir turistik şehir değil. O zaman gerçekten ticaretin de merkezi ve üretimin de merkezi, kumaşlarıyla meşhur mesela. Gerek yünlüler gerek ipekler. Yünü İngiltere'den temin ediyorlar. İpek doğudan geliyor. Onlar yapılıyor. Bankacılıkta ilerlemişler. Daha eğitimli, kültürlü. Daha sonra da bilindiği gibi Rönesans'ın başladığı yer oluyor Floransa. Böyle bir ortamda doğup büyümüş Dante. Okumuş ve okumaya çok meraklı bir insan. Okumakla birlikte bilgilerini de halkla paylaşmak istiyor. Şair tarafı çok güçlü. Şiirler yazmış. Sonradan da işte siyasete giriyor. Ama bu siyasete giriş kendisine bir mutluluk getirmiyor. Çünkü çok sıkıntılı bir dönemdeler. İkiye ayrılmış vaziyette şehir.
Esasında bir Gelf bir Gibelin partileri var. Gibelinler imparatorluk taraftarı, Gelfler papalık taraftarı. Ama o Gelfler de ikiye ayrılmış siyahlar ve beyazlar olarak o beyazlardan o partinin içinde yer alıyor. Kendileri iktidara geldiği zaman diğerlerini sürgüne gönderiyorlar. O sürgüne gönderdikleri içinde en yakın arkadaşı Guido Cavalcanti de var. Kendisinden yaşça daha büyük hem de şair olarak çok sevdiği ve çok entelektüel olarak tanıdığı biri. Ve maalesef o sürgünde Guido ölüyor. Sıtmaya yakalanıyor. O tarihte özellikle yaz aylarında çok hastalıklar oluyor. İlaç olmadığı için insanlar birden genç yaşta da olsa ölü veriyorlar. Dante de o karmaşık dönemde Fransızların oraya gelme ihtimali vardı. Gelip de bir arabuluculuk yapmak şeyiyle görüntüsü altında diğer bu siyahları iktidara getirmek istiyorlardı. Fransız kontu Charlevoix'ın geleceğini haber alınca Papa ile görüşmek üzere Roma'ya gidiyor. Üç kişilik bir heyetle. O arada çok ikilemde kalıyor. Ben gidersem kim kalacak? Ondan sonra ben kalırsam kim gidecek? Yani iki durumda zor. Gitmek mi zor, kalmak mı zor gibi bir hissiyat içine giriyor. Fakat gitmesi gerektiğine inanarak gidiyor. Papa onu orada tutuyor. Çünkü Papa'nın Fransızların oraya gitmesini istemesi ve diğer tarafın başa gelmesini istemesi gibi bir durumu vardı. Sen kalacaksın diyor, arkadaşların geri dönsün. Dante Roma'da kaldığı zaman istemese de işte Fransız Kontu Charlevoix oraya gidiyor ve orada hakikaten Dante'nin partisi beyazlar sürülüyor, siyahlar iktidara geçiyor. Bir darbe oluyor. Ve Dante'nin aleyhine davalar açılıyor. Ona diyorlar ki gelmeyeceksin, gelirsen yargılanacaksın. E, işte yolsuzluk yaptın falan diye bir takım suçlamalarla karşılaşıyor. Ve o dönmek istemiyor. O tarihten sonra yani 1302 yılından itibaren hayatını sürgünde geçiriyor.
Dönmeyi çok arzu etmesine rağmen dönmek mümkün olmuyor. Yani o düşünüyor ki eğer özellikle bu ilahi komedyayı yazarsa onun ne kadar büyük bir eser olduğunun kendisi de farkında. Bu şekilde yani İtalya'nın çok büyük bir entelektüeli olarak kabul edilecek ve dönmesine ihtimal doğacak. Hep Floransa'ya dönmeyi ve orada işte şiirde de ifade ettiği gibi kendisini şairlere takılan defne dalından defne yapraklarıyla bir taç takılacağı eski Roma usullerine uygun olarak böyle bir şey hayal ediyor. Ama maalesef gerçekleşmiyor. O da nispeten genç bir yaşta, 50'li yaşlarda, o da arkadaşı Guido Cavalcanti gibi sıtmaya yakalanarak ölüyor. Ama güzel bir şey bitirmiş oluyor. Yani Cennet'in son bölümünü yazmış, bitirmiş ve ondan sonra bir seyahate çıkıp orada hastalanıyor ve Verona'da, pardon Ravenna'da hayatını kaybediyor. Daha sonra Floransalılar onu alıp memleketlerinde gömmek istiyorlar. Fakat Ravennalılar kabul etmiyor. Böyle bir hikayesi var. Bu şiir, bu ilahi komedya ismini alan 100 bölümden oluşan bu eseri sürgün yıllarında yazılmış. Yani o şeyde üzüntü içerisinde, çaresizlik içerisinde, hasret içerisinde böyle bir yenilmişlik duygusuyla kendisine bir oyun oynanmış olmanın duygusuyla ve ülkesi içinde üzülerek o duygular içindeyken bunu yazmaya başlamış. Yani karanlıktan bir aydınlık doğmuş. Bunun kurgusal olarak başlangıç tarihi 25 Mart 1300 yılı. 25 Mart o buradaki hikayeye göre o senenin Paskalya'sına denk geliyor. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesi Kutsal Cuma gününde ve ondan sonra Pazar günü dirilmesi hadisesi. Onun kutlandığı Paskalya Bayramı. Orada Cehenneme girmesi ve ondan sonra oradan kurtulması. Yani cehennemin dibine düşse de bir insan gene kurtulabilir. Sonuçta gene bir ümit var. Ümit her zaman var çünkü Tanrı'ya inanç var. Hani Allah varsa dert yok derler. O duyguyla da bitirmiş oluyoruz bu şeyi, şiiri. Dediğim gibi 100 ayrı bölümden oluşuyor. Kanto deniyor bunlara. İlk baş kısmı, cehennem kısmı 34 kanto. Diğerleri Araf ve Cennet 33 kantodan oluşuyor. 100 bir şey sayı 10 veya 100 tamlık ifade ettiği için 100'e bağlamış. Bu 33 rakamı işte Hazreti İsa'nın 33 sene yaşadığına inanmışlar. Hristiyanlıktaki teslis anlayışı baba, oğul, kutsal ruh olarak olan inançtan dolayı Dante de buna çok inanıyor demek ki. Hep 3 rakamı onun için kutsal, üçlük şeklinde yazmış. Genelde şiirler dörtlük olarak mısralarla yazılır. Ama o üçlük formunu kendisi icat etti sanıyorum ve o şekilde yapmış. Tabii İtalyanca'nın yapısı itibariyle şiire çok uygun. A veya O sesleriyle bitiyor. Kafiye yapması, ölçüsü hepsi büyük bir matematik içerisinde gerçekleşmiş. 11'er hece. Yani bir şeye de, ölçüye de çok önem veriyor. Çünkü o doğanın içinde olan bir şey, ölçü, her şey, bütün kainat ölçüye göre yaratılmış olduğu için işte astronomiyle ilgili, matematikle ilgili kendi çağındaki bilebildiği bütün bilimlerle ilgili felsefeyi seviyor. Aristo felsefesini çok iyi incelemiş. Metafizikle ilgili diğer kendi çağının bilginlerini okumuş ve hafızası da çok kuvvetliymiş ve oradaki bütün isteği bir aydın sorumluluğunda kendi bilgilerini halkla, insanlarla paylaşmak.
Bu sebeple İtalyanca olarak yazmış. İtalyanca olarak yazıp halkın anlamasını sağlamak istemiş. Genellikle o devirde hep Latince yazılıyordu. Entelektüellerin lisanı Latinceydi. Kilisenin dili de Latinceydi. Kilisenin verdiği vaazlar da Latince oluyordu. Onlar, papazlar halktan daha üstün entelektüel olarak öyle bir şeydi. Halk anlamıyordu ama dediklerini yapmak zorunda kalıyorlardı. O tabii İtalyancayı seçmekle halkın anlamasını sağladı ve bunu da başkalarına da tavsiye etti. Bunu yaptığı zaman İtalyanca bilmeyen Avrupa'nın diğer yerlerinde yaşayan insanlar, yani oradaki entelektüeller onu anlamamış oldu aslında. Ama onlar da sonradan tercümeleriyle anlamış oldular. Hani Latince yazsaydı sadece entelektüellere hitap edecekti. Fakat İtalyanca yazarak halka hitap etti. Hem şiir olduğu için kolay ezberlediler, kolay akılda kaldı ve zaten bilinen bir şairdi, bilinen bir insandı İtalya'da. Fakat bu eseriyle ünü tabii dünya çapında oldu. Hemen her bir kanto yazıldıkça okundu, yaygınlaştı. Sonradan tabii hepsi bir araya getirilip kitap halinde yayınlandı. Kendisi Komedya ismini koydu buna. Sonu mutlu olan eserleri komedya deniliyor. Yunan tiyatrosundan beri iyi başlayıp kötü bitenlere trajedi, kötü başlayıp iyi bitenlere komedya deniyor. O komedya ismini koydu. Ama ondan sonrakiler bunları yayınlarken gerek konusundan gerekse çok önemli bir eser olması nedeniyle İlahi Komedya ismini koydular. Ben burada hem kendi çevirimi kendim yaptım, hem de her kanto için açıklamalar yazdım. Aynı zamanda işte Dante'nin hayatı konusunda o dönemki Avrupa'daki bu din ve siyaset konuları hakkında açıklamalar yapmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Okuyanlar, yorum yapmak isteyenler, onlardan da görüşlerini bekliyorum. Herkese tekrar iyi bayramlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.